Mutluluktan haber ver dilek. Bakın arkadaşlar, Ferdi Özbeğen derken aklıma çok büyük bir şey geldi. Ferdi Özbeğen, Ferdi Özbeğen mi? Aa, kaç kişi trene giriyoruz ama kaç kişi tren yapıyoruz E- efendim Mehmet lan hınzır ne diyorsun sen? Salak lan. Salak salak. Hani o kadar iyisiniz ya, karşıma çıksanıza. Ay dur dur be adam dur, kullanmıyorum seni. Aa hınzıra bak ya. Bu isimde olduğunu biliyorum. Neredesin?
Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimize.
Bu neymiş? Oo çok iyi ya. Chat yine adamı chat adamı öldürdüm. Kötü bir şey mi? <laughs> Lol lol aga ben ne alaka? Anladınız mı bu şakayı? Anlayanlar abi ben anladım. Vallahi anladım. Harbiden de anladım. Yemin ederim anladım, yazabilir mi? Galiba backshot bekliyorlar. Adam var mı? İlahici. Dayı kaçamam benden ya.
Yana yana sevdik bazen çok.
Tren dur. Neredesin lan? Hayvan. Deadpool. Ölüm havuzu neredesin lan? Hayvan. Ferit. Bıtıcın abi kusura bakma ya abi. Allah kahretsin üstüme. Kendimi engelli gibi hissediyorum. Ah! Mermim! Mermim! Ya! Dayanamıyorum ya.